Merhaba arkadaşlar, ben Talha. Bir videomda hoş geldiniz arkadaşlar ve yanımda Efe var. Merhaba Efe. Tabi e, mikrofon yok onun. E, yaş kaç diyor. Arkadaşlar bu benim e, bir şeyden, takipçimden bir şey. Aynen on dört diyor. Benim on dört değil arkadaşlar. <laughs> Aslında on dört değil ama on dört. Yani boş ver diyeyim ona. Neyse boş ver. Boş ver. Ee, <laughs> adam ne yapıyor? Gel gel abi gel sen. Gel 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 gel. Gel abicim gel gel. Selfie gel. <laughs> Adam selfie diyor. <clears throat> Selfie çekinelim adamla. Şöyle. Hop selfie çekileceğiz arkadaşlar. Lan. Allah. Game mode bile alsana. Videodayım. Videodayım. Bekle arkadaşlar, şu eve bir spawn olalım. Evet, spawn. Evet, spawn olduk. Evet, selfie çekineceğiz. Game mode al. Tamam arkadaşlar, adam istiyor. Ben de game mode bir alıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldik. Oyuncumuz Creator istiyordu. Evet, Creator aldık. Şimdi şöyle yanına geçelim, selfie çekilelim diyordu adam. Ama selfie çekilemiyor. Çünkü adam istemiyor. Gel. Ne yaptı Diamond'lar? <laughs> Adam Diamond'lar geri zekalı. Vallahi adam geri zekalı. Vallahi boş boşuna Diamond harcadı. Gitti. Allah belanı versin senin. Allah. Allah belanı versin senin. Ya geri zekalı ya. <laughs> Allah'ım ya. Mal ya. Harbi mal ya. Allah'ım hayranlardan neyse koyarız yine hile. Ben hileyle asla oynamam. Adam hileyle olsun. Tamam. Ama hakkımızı isteriz yani. on altı tane diamond vardı. Nerede lan diamond? on altı. Ana Çınar geldi lan. Aa Çınar geldi. Hoş geldin. Evet Çınar geldi arkadaşlar. Ne yaptın Çınar? Hoş bulduk diyor.
Ha, Furkan madenenmiş bilene. Gerizekalı çocuk evlatlar, burada da diamondlar var ki. Lan mallar ya, gerizekalı, vallahi gerizekalılar. Creator'dayız, gerizekalılar. Ama mallar ya, harbi mallar. Nerede şu altı güzelleştireyim bari. Şu çınara bir spawn olayım da. Bir dakika. Hop. Spawn. Çınar. Heh. Çınar'ı buraya spawn ettik. Ya da olamadık. Lan oh my god. Bu beni buraya spawn etti. Ben ne geliyorum? Sıkıcı bir gün daha. Na na na. Na. Bir saat var sonra eve gideceğim. Sonra gideceğim diyor. Tamam. Var sonra gideceğim. Gel Çınar, yeni açılım var. Oha! Mal! Ne yaptın gerizekalı? Mal! Lan mal Çınar! Gerizekalı. Allah'ım malı. Hayır, özür diliyorum. Tamam, affet ama bir daha olmasın. Sandığı kırdım al. Niye korkuyor? Ya yine Çınar ben tek ananı. <laughs> Tamam ya. Hadi yazma yeri gelsin hadi. Bekliyorum. Ama bir daha olmasın. Evet.
Adam mal ya. Harbi gerizekalı. Ha, Find oyunu. Bu ne biçim bir şey? Evet arkadaşlar, kurallara bakın. Biz bunu kurduk. Biz bu dünyayı kurduk. Kurallar: sadece Türk girer. Hile yapmak yasak. Map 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 en az üç buçuk saat sürmüştür. Yabancı giremez. Mutlaka okuyun. En az on defa bakınız. İyi oyunlar. Türkiye. Oyuncular Efe, Çınar. Bekle, ben size şeyi tanıtayım. Beyler, ben port u tanıtacağım. Neyse. Arkadaşlar, portumuza girmek için ee, C yirmi sekiz doksan beş e, doksan beş iki nokta let nokta G G portumuzu hemen söylüyoruz. yirmi sekiz doksan beş ve iki. Bunu da e, yaparak şey girebilirsiniz oyunumuza. Size davet ediyorum ama kırılmaz moda alacağım. Çünkü e, bir arkadaşımızın şeyini mahvetmişsiniz. E, onun için yani benimkini de mahvetmenizi istemiyorum. Öyle yani. Arkadaşımızın heykeli bu da. Aga G moda sıfır al. Ana Efe. Neyse arkadaşlar, videonun daha sonra daha çok böyle videolar istiyorsunuz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.